Pratik Bilgiler video serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde boru ve kutu enkesitli elemanlardan bahsedeceğim. Peki bu elemanların neyinden bahsedeceğiz? Tasarım et kalınlığından. Eğer içinizden şu an bazıları vallahi benim bildiğim tasarım et kalınlığı falan diye bir şey yok, yani et kalınlığı et kalınlığı işte diye düşünüyorsa onların özellikle izlemesi gereken bir bölüm. Ee, onun haricinde de çelik proje e, üzerine çalışan arkadaşlara da oldukça faydası olacağını düşündüğüm bir bölüm. Şimdi tasarım et kalınlığı ne? Ee, sürekli dilimize doladığımız böyle yeni yönetmelik, yeni yönetmelik dediğimiz çelik yapıların tasarım, hesap ve yapım esasları yönetmeliğimiz var. Ama bu yönetmelik yeni filan değil, iki bin on altıda yayınlandı. Yani üzerinden yedi sene geçmiş artık, yeni filan değil. Yani buna e, uyuyor olmamız gerekiyor. Burada beş dört ikiye baktığımızda boru ve kutu enkesitli elemanların tasarım et kalınlığı diye bir e, konu var. Şimdi burada tasarım et kalınlığı nasıl tanımlanmış acaba diye bakarsak eğer şöyle diyor. Bu tasarım et kalınlığına T dersek toz altı ark kaynağı ile oluşturulan elemanlarda nominal kalınlığa, yani tablolarda gördüğümüz kalınlığa, işte diyoruz ya kırka kırk üç milim, işte oradaki üç milim ona direkt eşit alınabilir. Eğer elektrik direnç kaynaklı elemansa bu elemanımız o zaman nominal et kalınlığının sıfır nokta doksan üç katına, yani yüzde doksan üçüne eşit almanız gerekiyor diyor. Şimdi belki içinizden bazıları şöyle diyor. Vallahi biz şimdiye kadar hiç öyle bir şey yapmadık ya. O zaman yapmış olmanız gerekir miydi? Gerekmez miydi? Ona bakalım. Ee, buna da şöyle başlayalım isterseniz. Buradaki kaynak, bir kaynak lafzı var. Toz altı ark kaynağı, elektrik direnç kaynağı. Şimdi benim ilk gördüğüm e, problem şu. Genelde bu maddeyi okuyanlar buradaki kaynakları kendilerinin e, verdiği kaynak gibi düşünüyor. Yani işte hani biz projelendirirken şuraya bir köşe kaynak veririz dört milim, işte buraya bir küt kaynak veririz falan filan diyoruz ya. E, o projede uygulanan kaynak olarak düşünüyorlar bunu. Yani bir ek yerinde, bir eleman bağlantısında uyguladığımız kaynakmış gibi e, düşünüyorlar ama onunla hiç alakası yok. Burada bahsedilen kaynak bizim kullandığımız eleman e, imalathanesinde oluşturulurken, yani atıyorum bir boru profil sac bükülüp birbirine e, cidarı boyunca kaynatılırken kullanılan kaynak tipi aslında buradaki kaynaklar. Yani toz altı ark kaynağı ve elektrik direnç kaynağı diye e, belirtilen kaynaklar. E, tabii şimdi diyeceksiniz ki hayda, nereden çıktı bu yahu? Yani biz hiç böyle bir şey yapmadık. Ne, ne yapacağız peki yani biz şimdi tasarımlarda oturacağız sürekli, acaba öyle mi kaynaklandı, böyle mi kaynaklandı, alsak mı almasak mı mı diye düşüneceğiz.
Bir de yani hiç ayırmadan alsak, hadi sıfır nokta doksan üçü basalım geçelim falan desek, yani şimdi durduk yere kesitte de kayıplara uğruyoruz. Bu da bizim tasarımımızda acaba daha önce yaptığımız tasarımlarda bir takım sıkıntılar oluşturur mu diye düşünüyor olabilirsiniz. Ne yapabiliriz? Mesela kullandığımız programlarda bununla ilgili opsiyon var mı? İsterseniz gelin önce ona bakalım. İsterseniz önce S A P iki binde konuyu bir irdeleyelim. Çünkü daha çok çelik tasarımlarımızı ne yapıyoruz? S A P iki bin üzerinde icra etmeye çalışıyoruz. Şuradan geliyorum genel tasarım ayarlarına. View Revise Preferences kısmına tıklıyorum. İster on altı, iki bin on altıyı ister iki bin onu seçin, fark etmeyecektir. Şöyle aşağılara doğru geldiğimde bakın Reduce H S S Thickness var. Yani hollow section'ların kalınlığını azaltayım mı diye soruyor. Şu an otomatik no'da. Bir de hemen üzerinde E R V diye bir seçenek var. Welding type, yani kaynak tipi. Nedir bu? Electric Resistance Welding'in baş harflerini koymuşlar. Demek ki bunun sadece böyle olması, ee, hani yönetmeliğimiz ne diyor? Elektrik direnç kaynaklıysa eğer eleman, o zaman yüzde doksan üçünü kullan. Sadece burada bunu seçmek işe yaramıyor ki. Adamlar bir de buraya yes mi no mu diye bize ne yapmışlar? Sormuşlar. Bunu ben yes dersem eğer ne yapacaktır? O yüzde doksan üçe, e, olan azaltmayı program otomatik olarak kutu profillerde dikkate alacak. Peki bunu S O V yaparsam, S O V nedir? Submerged Arc Welding diye geçiyor. Yani toz altında yapılan kaynak. Bunu S O V yapıp yes yapmamın da bir faydası yok. Çünkü zaten yönetmelik ne diyor? Toz altı kaynak yaparsan eleman zaten gerekli toleransları sağlayacağı için herhangi bir azaltma yapmana gerek yok. Bu biraz fonksiyonsuz oluyor. Bunu böyle no yapabilirsiniz. Bu tabi genel ayarlar. Burada yaptığınız genel ayarları eleman bazında da özelleştirmek mümkün. Nasıl mümkün? Bir elemanınız var diyelim ki ya bu eleman hepsini ben tamam, e, sıfır nokta doksan üç ile çarpsın ama sadece şu elemanda çarpmasın. Çünkü bu elemanın özel bir durumu var. Bu toleransları sağlıyor gerekli olan diyerek ne yapabilirsiniz? Şuradan geldiniz. View Revise Override diyerek bu elemanın override'larına girerek aynı ayarları bu eleman içinde yapabiliriz. Şöyle biraz aşağı kayarsak H S S Welding Type, mesela ben E R V'yi seçeyim bunu. Şuradan da, e, thickness'ını evet azalt dedim. OK dedim. Hemen göremedik ama şöyle yaparsak sanırım göreceğiz onu. Şöyle içine girdiğimizde bakın yes E R V olarak zaten almış. Sanki böyle bir almamış gibi oldu ama aldı. Gidelim ETABS'a bakalım. Orada da buna benzer bir menümüz var mı? Şimdi ETABS'a da geldim. Aynı yere View Revise Override'a geldim. Şöyle aşağılara doğru kayınca bir bakıyorum. Aa evet, burada da S O V ve E R V seçmek veya kalınlığı düşür, düşürme demek mümkün. Aynı seçeneklerin burada da olduğunu görüyoruz. Tabii şimdi dedik E R V, işte ne bileyim elektrik, e, direnç kaynağı, toz altı kaynağı, E, bunlar senin yaptığın kaynaklar değil, bu boru üretilirken kullanılmış olan kaynak falan diye konuştuk. E bunların birer videosunu izleyelim. Yani biraz olayı belgeselleştirelim, aklımızda kalsın. Bu kaynaklar nasıl kaynaklar? Yani toz altı kaynağı dediğimiz kaynak mesela nasıl bir kaynak? Onu bir görelim isterseniz. Videomuza baktığımızda Submerge Arc Welding'i burada yakından görüyoruz. Ee, bir tozun altında şu an kaynak işlemi gerçekleşiyor. Hemen kaynak ağzını takip eden bir de e, kısım var. O da ne yapıyor? Tozu e, oradan uzaklaştırmakta ve kaynağın daha rahat soğumasını sağlıyor. Çünkü kaynak zaten artık tozun altında yapılmış. Buradan sonra toza bir ihtiyaç yok. Ee, bir de Electric Resistance Welding'e bakalım isterseniz. Electric Resistance Welding'de de e, plakamızın büküm aşamasını da görüyoruz. Bir takım silindirik e, makaralar arasından geçerek gitgide ne yapıyor? Düz bir levha boru formunu alıyor ve e, boru formunu alırken iki ağız birbirine kavuştuğunda da elektrik direnç kaynağıyla ne yapılıyor? Buralar ısıtılarak birbirine e, kaynatılarak yekpare bir boru veya kutu profil elde edilmiş oluyor. İşte bu kaynaklarda aslında yönetmelikte bahsedilen kaynaklarda bu şekilde. Peki diyeceksiniz ki yani tüm bunlar nereden çıkmış şimdi? Tüm bunlar aslında bu profillerin e, imalat teknolojilerinden kaynaklı olarak bir önlem olarak e, ortaya çıkmış. Bunu da nereden anlıyoruz? Bizim yönetmeliğimizin baz aldığı A I S C'nin orijinaline gidip baktığımızda e, orada Design Wall Thickness for H S S başlığı altında aslında bu işin biraz ne yapıyor? Tarihçesini anlatıyor. İşte diyor ki yani bu e, elemanlar üretilirken kullanılan kaynak tipi ve eleman e, plaka elemanlardan dolayı bunların kesitleri için e, üretim teknolojisi sonucunda bir yüzde onluk e, artı eksi marj ortaya konulmuştur. Genelde imalatçılar da bu marjı eksi yönde kullandıkları için e, burada ne yapılmış? Bir yüzde doksan üçe azaltma provizyonu öngörülmüş. Bunu merak edenler ne yapabilirler? B dört iki, A I S C B dört ikiden okuyabilirler. Şimdi burada, e, okuduğumuzda ne yapıyoruz? Bir takım standartlar görüyoruz. Yani onlar aslında bu işi, e, işte kaynak falan filan diyerek özetlememişler. Demişler ki işte, e, biz metnin hepsini okumayacağız ama, e, ilk dikkatimizi çeken şey belki de okuduğumuzda şu oluyor. E, burada bizim yönetmeliğimizdeki gibi bu iş bir kaynağa bağlanmamış. Yani işte electric resistance yaparsanız şöyle yapın, efendim arc welding yaparsanız böyle yapın gibi bir ibare yok burada. Ama ne diyor? Üretim standardından bahsediyor. Diyor ki eğer A S T M A beş yüz veya A beş yüz M ile üretildiyse, üretim standardı buna uygunsa o zaman yüzde doksan üç azaltırsın. Ha yok, işte atıyorum A S T M A bin seksen beş veya işte ne bileyim yeni gelen A S T M A bin altmış beşe göre yapıldıysa o zaman herhangi bir azaltma yapmanıza gerek yok şeklinde aslında burada okuyabiliyoruz. Şimdi o zaman böyle ne yapalım? Biraz daha derine inelim. Bu e, üretim standartları neler anlatıyor ki? Onlara bir bakalım. Önce beş yüz ile başlayalım. Yani e, bizim aslında genelde uyduğumuz diyelim. Şimdi birincisi şunu görüyoruz. Manufacture, yani üretim için diyor ki welded tubing shall be made from flat rolled steel by the electric resistance welding process. Yani zaten e, bu standart bu elemanların nasıl yapılacaklarını burada tarif etmiş. Electric resistance welding ile yapacaksın demiş. Sonra ben dönüyorum. Yapılmış olan elemanlar için tensile requirements tablosu var. Buna bir bakıyorum. Aa, burada e, tensile requirements iki yüz otuz, işte iki yüz doksan, üç yüz on beş, iki yüz elli gibi akma gerilmelerine sahip elemanlardan bahsediyor. Bu round, yani dairesel e, içi boş kesitler için. Bir de shaped structural tubing adı altında verilenler var. Bizim işte ne bileyim R S, R H S, bizim işte ne dediğimiz dikdörtgen kare profiller. Bunlar da akma gerilmeleri iki yüz yetmiş, üç yüz on beş, üç yüz kırk beş, iki yüz elli megapascal seviyelerinde. Yani çoğu projede aslında şöyle diyebiliriz. Kullandığımız işte S iki yüz otuz beş, bu kutu ve borular genelde bu tarz profillerden seçilir. Veya S iki yüz yetmiş beş kalitesindeki bu elemanlar, e, daha çok ne diyebiliriz? E, daha çok A S T M A beş yüze giriyor diyebiliriz. E, buna giriyorsa da zaten orijinal dokümantasyon ne diyor? Sen bunların yüzde doksan üçünü kullan. Tamam mı? Azalt bunu diyor. Eğer bu standartlı üretim yapıldıysa. Peki nominal kalınlığı kullanabilirsin dediği bin seksen beş ve bin altmış beş yönetmeliklerinde ne var? İsterseniz gidip onlara şöyle bir göz atalım. Şimdi bu yönetmeliklere de baktığımızda şunu görüyoruz. Mesela bin seksen beş için bin seksen beşte de yine aynı şekilde electric resistance welding yapabilirsin diyor. Ama bin seksen beş ile yapılmış olan, bu yönetmeliğe uygun olarak imal edilmiş olan elemanlarda ne diyor? Nominali kullan diyor. Halbuki bizim yönetmeliğimiz ne diyor? Electric resistance welding yapıldıysa arkadaş hiç ayırma sen. Hepsini yüzde doksan üç bas diyor. Ama ben burada gördüğüm kadarıyla bin seksen beş, e, şartnamesi baz alınarak yapılmış bu standartları sağlayan profillerde ben nominali olduğu gibi kullanabiliyorum. Tabii şöyle bir şey göreceğiz hemen. Şimdi bu profiller kimler diye bakınca tensile requirements'a bir bakıyoruz. Oho, yani bunların zaten, e, yield strength'lerini üç yüz kırk beş, dört yüz seksen beş gibi değerler olarak vermiş ki biz zaten kullandığımız genelde boru ve kutu kesitlerde böyle bir kaliteyi bulamadığımızı iddia ediyoruz. Neden bulamadığımızı iddia ediyoruz? Ona da bakacağız. Yani genelde birisine mesela abi gel bunları üç yüz elli beş kalitesinde yapalım deyince o bulunmaz diyor. İşte diyorsun ki mesela kutu iki yüz yetmiş beşlik olsun ama S iki yüz yetmiş beş kalite bulamayız abi, mümkün değil. iki yüz otuz beşi var onun piyasada diyor. Mesela genelde bununla karşılaşırsınız. Ee, şimdi ona da bir göz atarız isterseniz bazı tablolara bakarak. Ama gördüğümüz kadarıyla bin seksen beşe dahil olan zaten elemanlar, e, akma gerilmeleri üç yüz kırk beş megapascal'dan başlıyor. Yani yine bizi aslında ne diyelim, e, kapsamıyor. Yani sıfır nokta doksan üç falan alamayız. Bunlarda düzünü almak durumundayız. Bir de bin altmış beşe bakalım. Tabii böyle bir sürü yönetmelik şundan bundan bahsettik. Biraz karışıklık oluyor ama olsun. Güzel de bir, e, bence dokümantasyon oluşuyor. Böyle belgeselvari bir durum oluştu. Şimdi bin altmış beşe de baktığımız zaman zaten diyor ki tubes are joined by two longitudinal electric fusion. Parantez içinde arc welds. Bakın arc weld, ha diyor ki burada zaten bunlar arc weld ile yapılacak. Bizim profil arc weld ile yapılmadıysa zaten biz ne yapamıyoruz? Nominal kalınlığı kullanamıyoruz. Azaltmaya gidiyoruz. Peki bununla üretilmiş profiller acaba akma gerilmesi olarak hangi seviyelerde, hangi standardı sağlaması gerekir diye bakarsak onların da üç yüz kırk beş megapascal olduğunu görüyoruz. Yani ancak ve ancak üç yüz elli beş megapascal'lık bir boru veya kutu bulursak ve üretim standardı da A işte bin altmış beş ise A S T M, o zaman ne yapabiliyoruz? O kalınlığı kullanabiliyoruz. Yani buradan varacağımız sonuç şu. Bizim çoğu zaman, çoğu zaman, e, kullandığımız kutu ve boru profiller genelde, e, sıfır nokta doksan üç katsayısıyla çarpılarak et kalınlığı kullanılması gereken profiller. Çünkü genelde bu standartlarla üretim yapılmıyor. Şimdi bu standartlarda genelde üretim yapılmıyor dedim. E, o zaman nereden çıkarıyorsun abi bunu diyeceksiniz muhtemelen. Gidelim bir tane profil kataloğuna bakalım. Olur mu? E, bu profil kataloğunu ben girdim. İşte böyle, e, en çok bildiğimiz Borusan'dan aldım. Başka insanlar yok mu üretim yapan? Var. Ama birçoğunda da böyle üretim standartlarını, malzemenin kalitesini falan bulmak maalesef zor. Sadece böyle bir profil, e, kataloğu şeklinde matris vermişler. Elimizde şunlar, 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 şunlar üretiliyor şeklinde. İlk neyi görüyorum? Bakın ilk sırada diyor ki uygun çelik bantlardan yüksek frekanslı, e, E R V ile üretilmektedir. Yani Electric Resistance Welding'de ürettim diyor zaten. Ha, ben diyorum ki güzel, bu bir işaret.
Acaba diyorum e, Electric Resistance Welding ile üretmiş ve bin seksen beş A S T M A bin seksen beş uymuş olabilir mi? Çünkü o zaman nominal kalınlığı kullanabilirim. Hemen şöyle aşağılara bakıyorum. Üstün üretim standartları, üretim standartları arasında A S T M A beş yüzü görüyorum ve diyorum ki ha, hem E R V hem A S T M A beş yüz. O zaman bu profiller üretim standartlarından kaynaklı olarak aslında verilen et kalınlığının sıfır nokta doksan üç katıyla kullanılmak durumundalar diyorum. Şimdi gelelim bunların kalitesine. Bakın kalite için de şöyle yazılmış. Standart S üç yüz elli beş kalite malzemeden üretilmektedir. iki yüz otuz beş, iki yüz yetmiş beş falan isterseniz onlar, e, sipariş üzerine üretilir diyor. Yani özel siparişle üretiyor. Yani standart banttan çıkan zaten S üç yüz elli beş. Ama her ne hikmettir bilemiyorum. Ne zamanki kutu profil kullansak, ne zamanki bir çapraz boru profil kullansak ve buna iki yüz yetmiş beş yazsak şöyle bir yorum geliyor. Abi onun iki yüz yetmiş beşini bulamayız, gözünü seveyim. E, piyasada onun iki yüz otuz beşi bulunuyor. Bunları iki yüz otuz beş ile değiştirsek, gerekirse bir çap büyütelim vesaire vesaire vesaire. Arkadaşlar yani işte bak üreten üretiyor. Standardı bu hatta adamların, yani bırakın, e, diğerini üreten üretmeyi, standardım üç yüz elli beş diyor. Daha, e, düşük kalite istiyorsan, malzeme olarak söylüyorum, akma gerilmesi olarak söylüyorum. E, o zaman onları diyor özel siparişle üretirim. Benim bandımdan üç yüz elli beş çıkıyor diyor. Buradan da, e, bulamıyorum diyen arkadaşlara duyurulur. Onlar da şimdi muhtemelen şey diyorlar, ha parasını sen veriyorsun ya bize duyuruyorsun. İşte öyle, e, olmuyor o işler diyordurlar. Onların da kendilerince haklı oldukları durumlar olabilir. Ama, e, profillerdeki et kalınlığı durumu işte bu şekilde. E, yani buradan özetlersek ne anladık? Hap bilgiciler. Sadece bu son kısmı bile dinleseniz yeterli. E, nedir? Bizim piyasada bulacağımız profiller E R V, yani Electric Resistance Welding ile üretilmiş. Genelde de A S T M A beş yüz standartlarına uyacağı için bunlar için biz ne yapmalıyız? Et kalınlıklarını tasarımda kullanırken sıfır nokta doksan üç ile çarpmak durumundayız. Ha ama bakın bu kadar anlattığım şeyden sonra ne yapabilirsiniz? Ee, üreticiden aldığınızda kardeşim sen bunu neyle üretiyorsun söyle bakalım deyip böyle bir doküman talep edebilirsiniz. Eğer ki orada da Submerged Arc Welding ile ürettik gibi ibare görürseniz ve, e, A S T M A ne bileyim bin seksen beş, bin altmış beş şartlarını sağlıyoruz gibi ibareler görürseniz o zaman ne yapmazsınız? Bunu kullanmazsınız. Yani sıfır nokta doksan üç kat sayısından feragat edebilirsiniz. Umarım şu ana kadar zevkle dinlemişsinizdir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.